El salla.
Merhabalar.
Melis, ne yapıyorsun şimdi?
İyiyim.
Barbie'lerin mi var senin?
Barbie'lerim var.
Aa, çok güzeller hepsi de. Onlara çay mı yaptın?
Çay yaptım.
Aferin Melis'e.
Evet.
Çok güzel. Onlara çay içirmişsin.
Evet, çay içmişim.
Evet, çok güzel. Hepsi de birbirinden güzel Barbie'lerinin. Çok güzel. Çantası da var Barbie'nin. Uçağı da var. Çok güzeller. Şimdi bir de küçük bebeklerini gösterelim. Tamam. Hadi bakalım. Aa, orada Niloya da varmış. Tavşan kız. Telefonu var. Ozmular var. Küçük bebekler var. Oo, hepsi birbirinden güzel. Aa, bir de beşikte bebek var. O da daha küçük. Melis, sallıyor musun? Ne kadar güzel. O da gülüyor. Ne kadar güzel. O da Mertcan abisi. Oo, çok güzeller. Hepsi de birbirinden güzel. Sen seviyor musun bebeklerini Melis?
Evet.
Evet. En çok küçükleri mi seviyorsun, Barbie'leri mi? Hepsini.
Hepsini.
Prensesleri.
Prenses.
Mira hangisi? Bir de Mira vardı.
Mona.
Ha, o Mira. Evet.
O Mona.
Mira. Çok güzel. Böyle oynuyor Melis.